Selamlar değerli arkadaşlar ve hepiniz hoş geldiniz. The Wolf Among Us'ın birinci bölümüyle beraberiz. Şimdi şöyle bir şey var. Bence, bence bu oyunu daha öncesinden hiçbir yerde görmediyseniz ve ilk defa burada denk geliyorsanız mutlaka açıp bir oynayın derim ben size. Ya bu oyun App Store'da da var. İşte e, Google Play Store'da da var. Yani mobil platformlarda da var. Orada da açıp oynayabiliyorsunuz. E, ama oy, oynanış beni sarmaz işte. Oynamak beni sarmaz diyorsanız buyurun. Her gün saat işte öğlen on ikide yeni bir bölümü kanalda olacak. Şimdi hikayenin konusu da çok iyi ya. Hani öyle böyle değil. Hikaye de çok güzel şeyler anlatıyor. Hani bu eskiden beri bildiğimiz Pamuk Prenses'tir, Cinderella'dır böyle hikaye kahramanları var ya. Bunları böyle çok garip böyle hani güya dışlanmışlar ve kendilerine bir diyar kurmuşlar. Böyle cinayetler minayetler oluyor, karanlık olaylar falan oluyor. Onları oynayacağız. Yani kesinlikle ya seçimimize göre bu arada hani şekil alan bir senaryo öyle iddia ediyorlar. Bakalım öyle miymiş? Bu arada Türkçe altyazının, e, Türkçe yamanın linki açıklama kısmında bulunacak. E, oyun çeviri ve Teknogame tarafından e, ortaklaşa yapılmış bir yama. İkisini aynı anda kurmanızı tavsiye ederim. Yoksa şey olmuyor yani Türkçe karakterlerde sıkıntı çıkıyor. İkisini aynı anda kurmalısınız. Hadi bakalım. Artık yavaştan olaya başlayalım. Zaten seçime göre uyum sağlar falan bunu demiştik. Bu kısım çok önemli, okuyalım burayı. Bir zamanlar New York şehrinde Fabletown adıyla bilinen masal kahramanlarından oluşan bir topluluk vardı. Burada yaşayan masal kahramanları buraya yüzlerce yıl önce diyardan kovulduktan sonra yerleşmişlerdi. Tılsım adıyla bilinen büyünün de yardımıyla içinde bulundukları bu gizli topluluğu sıradan insanlara karşı korurlardı. Şerif Bigby Kurt aralarındaki huzuru sağlamaktadır. Bu Şerif Bigby dediğimiz kişi biziz bu arada. Hani biz e, oynayacağız o Şerif'i. E, biz de böyle tabii fantastik bir yaratığız. Hani bu hikayeleri ayak uyduruyoruz öyle diyelim hani.
one oh five today, again, if you missed it, a record for the date.
Telltale Games sunar efendim.
Hottest ever in June, uh, one oh three now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold.
Hadi bakalım. Heyecanlıyım bu oyun için ya. Gerçek anlamda çok güzel bir hikaye olduğunu hatırlıyorum.
So one oh three with thirty-one percent humidity is a lot more humid than, say, seventy-three with thirty-one percent humidity, and it is muggy out there.
Seneler önce oynadım ben bu oyunu. E, ikincisi de geliyor yolda şu an. Onun, onun da şeyi geldi. E, ne derler? Duyurusu geldi onun da yani. İkinci oyunu gelecek bunun. Hadi bakalım. Şöyle kulaklığın diğerine takayım da bu Telltale oyunlarında arkadaşlar mutlaka kulaklıkla oynayın ya. Hani oynayacaksanız bu oyunu kulaklığınızı falan her şeyinizi hazır edin, o şekilde oynayın. Yani atmosfer efsane, onu söyleyeyim ben size. Atmosfer efsane. The Wolf Among Us, hadi bakalım. Ya bu oyundaki seçimler falan da çok güzeldi, öyle hatırlıyorum. Daha, daha da spoiler <laughs> vermeyeyim şimdi, spoiler'e falan girmeyeyim. Çok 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 da hatırlamıyorum bu arada ya. Oyunun ya yüzde seksenlik bir kısmını unuttum öyle diyeyim size. Yani şu an birçok şeyi ben de ilk defa görüyormuş gibi olacağım. Hadi bakalım. Bigby abimiz yaktı yine bir tanesini.
Çok çok şekil böyle bir tarzı var aslında ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Yani genelde bu tarz giyiniyor. Yani kıyafet değiştirdiğini pek hatırlayamadım ama genelde bu tarzda giyiniyor. Kendi tarzını çok seviyorum o adamın yani.
Mister Toad?
Oh, shit. Bigby! Listen, mate, I, I know I don't look human.
Sen kimsin lan?
It's a problem, I get it. I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing.
Ne diyorsun oğlum? Ne oluyor lan burada?
Just cut me a break, yeah?
<laughs>
I'll get me glamour first thing in the morning. Cross my heart. No need to kick up a fuss.
Bu kadar bahane yeter. Sana zarar... Bu kadar bahane yeter. Bir çıldıralım, böyle bir şeyler olsun bize.
I've heard enough of your excuses, Toad. This is unacceptable. If you can't afford to look human, you're going to the farm.
Oo, çok ağır çıktık pardon.
Simple as that.
<laughs> Çok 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 ağır çıktık bu arada ya.
You can't send me up to live with those animals.
Bu kurbağa ne yapmış lan? Ben olayı çözmeye çalışıyorum şu an.
You know what I mean.
Go see a witch. Get a glamour.
Bigby, they're bleeding me dry, mate.
He.
The quality of the spell goes down, but the rates keep climbing up.
Tılsımla gezmeleri gerekiyor arkadaşlar.
Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
Tılsımla kendilerini koruyorlar ya. Bu tılsımsız dışarıya çıkmış mevzu o. Tılsımsız dışarıya çıktığı için kızıyoruz şu an ona. Kuralları ben koymuyorum kardeşim.
I don't make the rules. Sorry. I can't give you a free pass on this, Toad. My hands are tied.
Ya çok ağır çıkıştık ya, biraz sakin soft gidelim hadi bakalım.
Right, right.
There's too much at stake. Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again.
Ne oluyor oğlum? Biri yıktı bütün evi ya.
Fucking hell! See? This is what I called you about, Sheriff. You're just gonna stand there?
Ha, bizi bu çağırmış.
Do something, Bigby, before he completely tears up the place.
Neyle karşı karşıyayız?
So, what am I walking into exactly?
A woodsman's on another bender.
Oduncu başka bir alemde mi?
He's been going on like that for hours. Turn this place to dust if you let him.
<laughs> Bu oduncu şey bu arada ya.
He's in a fucking rage.
Bu e, e, neydi ya?
This is the last straw, Bigby.
Kırmızı başlıklı kızdaki oduncu var ya, o herhalde.
He has to go.
Hadi bakalım yukarıya çıkıyoruz.
Fine, I'm heading up.
Ya oydu bu arada, öyle hatırlıyorum.
Get your glamour.
Bu glamour yani tılsım dediği şey bu yaratıkla ya bu e, hikaye kahramanlarının hepsi Pamuk Prensesler odur budur. Tılsımla çıkmaları gerekiyor. Yani böyle bir kuralları var.
Dirty prick go shite.
Bu şekilde kendilerini koruyorlar.
Tell me how to spend my money.
Hani o baştaki okuduğumuz kısımda gördük ya.
Dad, the lights are shaking again.
Ay yerim ben seni.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
Then get the fuck back inside!
<laughs> Oğlum ya. Kurbağalar hep tatlı bulduğum hayvanlar olmuştur yani. Şöyle bir yerleşemedim ya.
You're gonna know who I fucking am, you hear me?
Aha. Gameplay kısmına geldik.
Hey, look at me!
Ha, tek tek stickle kontrol ediyoruz. Peki.
Stop, okay?
Evet, kontrollerine biraz alışırız. Birazdan alışırız daha doğrusu. Oğlum bunlar ne lan böyle? Dur kapıyı açacağım, patlamayın lan. İçeride kıyamet kopuyor ha. Belki ipucu ipucu buluruz. Hani dedektif medektif falanız ya.
Good look. Know who I am now? Hey, look at me!
Kibrit kutusu öyle mi? Terbiyesizlik yapmayalım. Bir çalalım kapıyı. Çalalım kapıyı. Hey. Keşke kapıyı kırsaydık. <laughs>
God damn you! You know who I am now?
Whoa, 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 hey, hey!
Oo hayvan.
You've got something on your face.
Fuck are you talking about, you stupid
Oğlum bu şey MasterChef'teki şey değil mi ya? <laughs> Şeflerden bir tanesi değil mi?
I'll fucking kill you! You fucker!
Herkes sakin olsun oğlum.
All right, everyone.
Belli ki bu hani ağır bir laftan anlayacak ya.
What are you gonna fucking do, huh?
Oğlum izle lan, izle.
Get the fuck out of the way before you get the axe again.
Bu son uyarımız, hadi bakalım. Hadi son uyarın olsun, evet.
Woody, this is your last warning. If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down.
Put me down? You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last time.
Oo bizim bunda bir geçmişimiz falan varmış.
This isn't last time.
Last time. Hadi bakalım. Abi adama bak.
You gonna calm down?
Basamadım galiba. Seni şuraya yollayalım. Hah, basmışım bu arada, basmışım. Oğlum çok iyi lan. Ben böyle Telltale oyunlarında böyle bir şey görmedim hiç. Böyle mekanikler falan görmedim. Reis ne yapıyorsun lan öyle? Adam usturayla giriyor. Tık tık tık. Heh. Abi kesinlikle kulaklıkla dinleyin ya.
Fucking glutton for punishment.
Kesinlikle kulaklıkla dinleyin bu arada.
Fuck you.
Seni şöyle masaya şeye sokalım ya. Ranzaya sokalım. Ranza demişim. Adını anladınız yani. Heh. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Yani vuruş hissi gerçek anlamda çok iyi. Bu sefer seni koltuğa sokacağım oğlum. Hadi bakalım.
Had enough?
Hadi off.
At least make this a fucking challenge.
Challenge. Hop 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 bas bas bas. Basamadım. Bas bastım mı? Bastım. Vallahi bastım. Ve başka bir seçeneğimiz kalmadı. Bu sefer artık seni o rafa sokacağız yani.
Back off, asshole.
Hop. Vur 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 vur. Heh. Oğlum yalnız ne acımıştır ha. Ne acımıştır ha. Arkada balta var yalnız, dikkat et. Arkada balta var. Tüh, söylemez olaydım. Abi insafsız herif ya. Yani baltayı sokacak bize, anladınız? Abi şu quick time eventler çok güzel olmuş ya. Gerçek anlamda yakışmış yani oyuna. Tam anlamıyla yakışmış yani. Gerçek anlamda efsane bir savaştı bu arada.
You should probably get out of here.
Bu kadın kim lan?
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
You're not getting shit, bitch.
Hala konuşuyor ya.
I'll fucking put you in the ground.
Hey!
Kibar ol diyelim ya, kibar ol.
Can't be nice, I'm gonna make you wait outside.
Hala sakiniz bu arada yani.
Oh, fucking shit. You broke my jaw, you bastard.
And still you talk.
Fuck you.
Bu rahatlığa bak ya.
Shit.
Burada ne yapıyorsun sen?
What are you doing here?
These lips are sealed.
Mühürlü derken?
Look, this is just the start of a shitty night for me.
Ne oldu oğlum burada? Bir anlatın, bir bilgi milgi ver ya.
I just need the money he owes me, then I can go.
What the hell is going on? What happened?
A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry, you saw the best bits.
There's more where that came from, Curly.
Zor. <laughs>
Knock it off!
Yalnız bu Türkçe çevrilseymiş Tamer Karadağlı seslendirmesi gerekiyormuş herhalde ya. Sana neden vuruyordu?
Why was he hitting you?
Maybe you should ask him that.
I will, but I asked you first.
Oğlum aklımda deli sorular. Bu kadın kim? Niye bununla kavga ediyor? Niye dövüştünüz? Bu kel neden burada?
He asked me if I recognized him, knew who he was.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi ya? Çok soru var yani.
I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster.
Bu arada evet, kırmızı başlıklı kızdaki canavarmış evet.
I cut this fucker open and filled his belly full of uh, stones and threw him in the fucking river.
Abi bu oyun o yüzden çok güzel ya.
That's who the fuck I am, you stupid bitch!
Hey!
Hey, what did I say about that word?
Uh, come on.
Oha! Artık ölmüşsündür inşallah. Gerçi biz de düştük. Adamın çenesi menesi kırıldı, bir şey olmuyordu lan.
Ah, shit.
<laughs> Abi kurbağaya bakın, o çok iyi.
Hey, Toad.
My car.
Yeah. <clears throat> Give me a second.
Oh, no, by all means. Take your time.
Araban için üzgünüm ya. Kusura bakma valla.
Uh, sorry about the car. We ended up going out the window. Couldn't be avoided.
Hadi ben senin o tılsımı görmezden geldim. Sen de bu arabayı şey yapma ya.
Don't be mad at you. I called you, and you come to help. I can't be mad.
Eyvallah, sağ olasın canım benim.
But even when you help, things end up more fucked than they started. Well, at least you're not fucking dead.
<laughs> Oğlum adam sekiz canlı ya. Çok ürkütücü bu arada ya. Tam MasterChef ha. Oğlum bak. Oğlum bak, yukarıda da yaptık, burada da yapmayalım ya. Sokak sakinlerinin için daha iyi oluyor, anladın mı?
Quit fucking around.
Şu an var ya kolum.
I know you're fucking in there.
Kola daha öncesinden bu kadar bastığımı hatırlamıyorum.
Come on out, you fucking dog.
Özellikle A tuşunu kırdım muhtemelen.
I'll put you out of your misery.
Kardeşim basıyorum ama. Ölmek istemiyorum.
Fucking mongrel.
<laughs>
You ignorant fuck. Come on out, Wolf.
Aha bir gaza geldik şu an. Bir gaza geldik şu an. Parmağıma kramp girdi arkadaşlar. Parmağımı hissetmiyorum. Yalnız baltayı kafasına soktu adam. Yeni masal kitabı girişi açıldı. Eyvallah sağ olasın ablacığım. Sen kimsin bilmiyorum ama. Yok ebeğin yani hakikaten ya. Öldün inşallah. Ne yapıyorsun?
What are you doing?
Teşekkür edecektim de
I'm just getting what he owes me.
edemedim. Adamın üstünde ne arıyor onu merak ettim yani.
You all right back there?
Bu kabalık olarak algılamayın lütfen.
I mean, your eyes and the teeth. You're not really supposed to do that, are you?
Not if I can avoid it.
Para mı o?
Great.
Great.
The guy's got an axe in his brain. He's not feeling that.
Yani.
It's more from me. He'll be fine.
I'll kill you, you fucking bitch.
Abi bu ne lan? Bu ölmüyor bu. Hala öldüreceğim seni diyor. Bu ne lan?
Let me help you.
Dur dur abi. Öldü zaten.
He's had enough.
He's a fable.
Ya da acı çekti artık. Ölmedi de.
Son of a bitch can take plenty.
O bir fable dedi lan. Bir şey söyleyeceğim. Araya gireceğim buradan. Fable'lar arkadaşlar e, hayvanların, yaratıkların konuşabildikleri hikaye tarzlarıydı. Şimdi bu insanlar fable'lar ya. Herhalde bunlar ölmüyorlar. Öyle bir durum söz konusu. Devam edelim. Herhalde öyle bir durum. Bunu çünkü anlatacak e, kısımda araya giremedim yani. Girmek istemedim daha doğrusu araya. Bu ölmez herhalde diye düşünüyorum. Baltayı şimdi çıkarmaya çalışıyoruz kafasına. Allah cezanı vermesin ya. Arkada afişte mafişte göndermeler falan var ya. Yak evladım yak.
Just come on.
Kesin bizde çakmak vardır şimdi. Kibrit kutusunu verelim.
Here.
Thanks.
Yani biz onu bu yüzden aldık galiba kibrit kutusunu. Çünkü yoksa sonsuza kadar elimizde kalırdı yani. Kullanmış olduk böylece.
Who do you work for, really?
Kimin için çalışıyorsun kankam benim?
These lips are sealed. Sorry.
Niye? Neden ama ya? O kadar kurtardık ettik, bir yardımcı ol sen de. Gerçi o da bizi kurtardı ama.
Hey, you like my ribbon?
Konuyu değiştirme kardeşim.
Stop changing the subject. If you don't answer my questions, I can't help you.
I'm answering them the best that I can.
Allah Allah.
I feel like we've met before.
Çok enteresan yerlere gidiyor olaylar ha.
We probably have. We all sort of knew each other at one point or another.
Ya olaydaki gizemi fark ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir şeyler ters gidiyor. Bir şeyler bayağı veya ters gidiyor.
But things change, I guess.
I guess.
Gitmiş. Sürüne sürüne gitmiş oradan. Oduncu kardeş.
Shit.
Stop. We don't have to make any more of a thing out of it than it already is.
Bu Fabletown'la alakalı.
It's not just about you. I can't have him running around the city in the state he's in.
Good, 'cause I was just starting to worry it was all about me.
Bunu hatırlayacak yazma lütfen.
That's not what I mean.
Ya bunu da bir şeyler yaşayacağız belli ya. Biraz romantizmi bozdum galiba ama. Yani biz işimize odaklıyız, anlatabiliyor muyum?
How much was it he owed you?
A hundred.
I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed.
I'll be fine.
<laughs> Hadi bakalım. Para verelim canım. Niye şey yapıyoruz ya?
Let's see, I've got, uh,
Zor durumda kalmasın yani.
twenty, forty, seven, eight, fifty-eight. It's all I got. Uh, it'll help, right? Take it.
It's okay. I'll be fine. You've done enough, really.
Ortada bırakmak olmaz, ayıp olur yani.
Just take the money, okay?
You got me out of a bad situation back there.
<laughs> Parayı niye oraya sokuyorsun abla ya?
Thanks.
I'm still gonna need a statement.
I have to go drop off what I have.
Meet me back at my office, then.
It's a little late for an office visit, Sheriff. I'll swing by your apartment.
Evet, ahlaksız bir teklif aldık galiba şu an.
How do you know where I...
You live in the smallest apartment in the Woodlands.
Oha, nerede yaşadığımıza kadar biliyor, bu ne lan?
Everyone knows that.
Good to know.
You should get cleaned up. You look like shit.
Thank you.
And I don't use that term lightly. Some of these look pretty bad.
Temizleniriz canım.
I clean up okay.
I'll believe it when I see it.
Biraz flört edelim ufak. Bu kadında bir şey var ama. Çıkaracağız bakalım.
Hey,
Çıkaracağız çıkaracağız. Bir gariplik var yani.
I need to tell you something.
Evet.
What is it?
You're not as bad as everyone says you are.
Eyvallah. Sağ olasın abla. Teşekkür ederim.
I'll see you around, Wolf.
Görüşürüz. Ya bu arada etrafta çok sevilen biri değiliz. Yani onu da söyleyeyim, fark etmişsinizdir. Bigby. Teşekkür ederim. İsmini, ismini unuttum. Teşekkür ederim hanımefendi. <laughs> İsmini unuttum. İkinci bölümde. İkinci bölümde artık bunun devamı. Öyle hissediyorum.
Siz de öyle hissediyor musunuz? on yedi dakika olmuş. on sekiz dakikaya gidiyoruz. The Wolf Among Us'a. Buradan, tam olarak buradan ikinci bölümle devam edeceğiz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarınızı da paylaşabilirsiniz. Bekliyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.